Ee, merhabalar, ben Ahmet Şimşek. Daha önce de konuşmuştuk. Melis'i merak ettim de.
Ahmet Şimşek'miş. Pis yalancı. Sen kimi kandırıyorsun ha? Kimi kandırıyorsun? Kertenkelesin sen, kertenkele.
Bakın Pelin Hanım, bunu konuşmanın sırası değil yani. Ben Melis'i merak ettim, o yüzden aradım. Nerede acaba kendisi?
Evde tabii, nerede olacak?
İşte böyle, böyle oynanır.
Kertenkele aradı, Melis sordu.
Ne? Ne istiyormuş şerefsiz? Neyse boş ver. Uçak ve otel rezervasyonlarınızı yaptırdım. Sen de hazırlıklarını yap. Yarın akşam gidiyorsunuz.
Nasıl yani? Bu kadar erken mi?
Geç bile kaldık. Hadi bakalım buyurun. Valizinizi hazırlayın hanımefendi.
Gördün mü bak, Ahmet Hoca Melis ablayı sordu.
E sorduysa sordu, ne yapalım?
Hayır yani insan sevdiğini sorar, sevdiğini merak eder.
Ne demek şimdi bu?
Ne demek işte, bir gün okula gelmedim, okulu ayağa kaldırmışsın.
Ne gelmemesi ya? Resmen okuldan atıldın işte. Hem ben arkadaşlık görevimi yaptım. Yapmasa mıydım?
Canım arkadaşım benim. Sen de olmasan.
Sus be!
Geri zekalı. Sena'yla Hakan'ı iyice yakınlaştırdın.
Ben en azından bir şey yaptım. Sen de yap görelim.
Hiç iyi olmadı ama bu gerçekten kıza. Alenen yani sevgili mi olsalar acaba? Olacaklar mı ki?